Merhaba arkadaşlar. Bugün size paperduck defterimi göstereceğim. Böyle. Arkası da aynı. İçinden de bir makas, bir tahta kalemi, bir de yapıştırıcı çıkıyor. Yapıştırıcısı çıktı ama yapıştırıcı hiç boyamıyordu. Tahta kalemi de çıktı. Makas da yeşil makas çıktı. Hemen size içindekileri ben yaptım. Bu arada hemen gösteriyorum. Böyle oldu. Yani burası böyle. Bunlar benim paper duck'larım. Bu beyaz paper duck. Ay, yapışkan kaldı burada. Hemen alalım. Bu buraya yapışmıyor artık arkadaşlar. Buna yeni şey yaparım belki. Bu paper'dan böyle beyaz. Oturtalım. Şöyle. Bu da sarı paper duck. Daha güzel oldu. Şimdi bunu alalım. Şöyle. Kıyafet olarak buradan bir şeyler giydireceğiz. Bu arada bu çıktılar da bu kitabın içinden çıktı. Hemen buradan bir tane kıyafet giydirelim. Bence kıyafet olarak şunu giydirelim. Bu çok güzel. Ayakkabılarını giydirmeyeceğim. Bu ayakkabılar Elsa'nın şeyi gibi. Neyse burada dursun. Bunu ayakkabı kısmına koyarız. Yanlış koymuşum büyük ihtimalle. Buna giydirelim paper duck'ımıza. Şöyle. Evet, giydirdim arkadaşlar. Yok, olmadı ya. Giydiremedim. Çıkartamadım bir. Sonra çıkarttım. Şöyle giydireceğim. Şu an kamera göstermiyor. Şöyle. Çok kötü oldu. Çıkartalım. Başka bir şey giydirelim. O zaman buradan şunu mu şunu mu giydirsek? Şu da çok değilmiş. Şunu giydirelim. Üstünde de kraliçe tacı. Şöyle. Evet, bu çok güzel oldu. Bakın böyle. Hemen öbür sayfaya geçelim.
Evet, burada ayakkabı şeyimiz var. Ayakkabı sayfamız var. Şunu alalım. Bunun öbür yapışkanı yapmamış. Öbür yapışkanı yapmamışım arkadaşlar. Bir tane cırt cırt yapmışım. İki tane yapardım aslında diye hatırlıyorum. Hı? Belki yanlış hatırlıyor olabilirim. Bunu da <clears throat> buraya koyalım. Ayakkabı olarak hangisini giydirelim? Şu leoparlıyı giydirelim. Burada başka var mı? Arkadaşlar kusura bakmayın. Üç kere tuttum. Başka şey yokmuş. Hep videoya başlayınca üç kere tutuyor. Şu ayakkabıları da giydirebiliriz ama bunlar da çok şey gibi. Leoparlıyı giydirelim. Şunları. Bunları giydireceğiz. İki tane cırt cırt yapmışım bunu. Öbürsünü bir cırt cırt yapmışım. Şöyle. Biraz kötü oldu ama olsun. Şöyle oldu. Tek elle bu kadar yapabiliyorum. Çünkü. Şu. Bu böyle. Evet, paper'larımız da böyle. Şimdi toka takalım. Ya da şu saç bandajını takalım. Şöyle alalım. Bu çok tatlıymış. Bunu takalım. Şöyle. Ay arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Şunu kapatalım. Bir dakika. Kamerayı artık şöyle koyacağım. Yapamıyorum çünkü. Yani. Böyle koyacağım. Bak, siz göremiyorsunuz ama ben böyle takabiliyorum. Size böyle gösterirsem, havada yaparsam oluyor. Evet arkadaşlar, bu böyle oldu. Ayakkabılarını da düzeltelim hemen. Kıyafetini de. Ben düzgün bir şekilde yapıyorum. Şöyle. Bunu şöyle. Bu leoparlı ayakkabıyı da şöyle giydirelim. Aslında ayakkabıyı giydirmesek de olur. Ama olsun, yine de giydirelim. Kamerayı alıyorum. Paper'dan şöyle bu arada. Ayakkabısını yamuk giydirmişim yine. Evet, burada da makyaj şeyleri var ve kafasına değil, takılan şeyleri var. <clears throat> Önce paper'dan bir makyajını yapalım.
Fırçayı alalım. Ama bandı şöyle yüzüne süreceğim. Evet, rujunu da sürelim. Paper'dan bu kadar makyaj yeter. Gözlüğü de var burada. Ama gözlüğünü takmayacağım. Kalpli böyle bir gözlüğü var. Burada da göz bandajı falan var. Bu arada Paperduck'ımız partiye gidiyor. Bakın. Doğum günü partisine. Bugün onun doğum günü. Eğleniyor burada. Ve kitabımız bu kadardı arkadaşlar. Kapatalım. İlk kağıtlar arasında kaldı. Arkadaşlar, Paperduck defterimiz böyleydi. Son kez göstereyim. Bu da Paperduck'ımız vardı. Böyle. Burada çok güzel çiçekli tokaları var böyle. Mesela şöyle bir şey var. Burada mor var. Sonra bu turuncu mu? Kırmızı mı ne? Bak böyle. Yerine takalım. Böyle ayıcı var burada, çok tatlı. Bakın böyle. Nasıl? Böyle. Böyle. Paperduck'ımız da böyle. Kapatalım. Burası da parti yeri böyle. Arkadaşlar, Paperduck defterimiz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bay bay.